Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika ya. Fotoğrafını çektim yanlışlıkla. Bir ben de. Evet, sizinle birlikte şu anda birlik ayıcı açacağız sanırım. Birlik ayıcı bunlar değil mi? E işte ayıcık açacağız. Sevimli ayıcıklar iki sezonu beş don on toz. Yuvası yirmi beş dost, yuvası bir dost. Ben şimdi arka ne? Ha. seksen beşlikten açacağım. Evet, seksen beşlikten açacağım. beş, beş dost yuvasıymış. Bu hmm, iki yüz kırk dörtlükten on tane çıkıyor.
Kal sen burada.
Ondan sonra
Kal burada.
baba gel. Babamla birlikte alacağız.
Yok, ben geçiyorum ben.
Bir biz şimdi arkadaşlar beşlikten açacağız. Bu arada bu beş tane. Beş taneymiş bu. Hepsi gelecek. Birlik ayıcı var mı? Ya, sen ya bilmiyorum işte. Şimdi babamı göstereyim. Babam.
Bana göbeğini gösterme.
Baba gel hadi.
Nasıl alacağız onu?
Ne ya?
Nasıl alacağız?
E şimdi buraya basacağız.
Hı.
Bir tıkla satın alıyor.
Bir saniye. Tamam dur. Bir saniye ver bakayım şunu.
Babam tahminlerine sunuyor. <laughs> Annem anlar tek bundan.
Dur bir saniye. Annen daha önce almış mıydı burada?
Almamıştı ama anlar.
Ne ver? Sen oyun almış mıydın sayfada daha önce? Senin kart kırk altı kırk altı mı? Ha? Ondan geçelim, ben sana vereyim seksen beş lira. Benim kart geçmez ama ya kart üç yüz milyar. Geç kızım ondan. Annenden al. Ben anneme vereceğim.
Nereye? Kart ekle mi diyeceğim?
Hayır.
Kod kullanma diyeceğim o zaman.
Bir saniye.
Kardeş, kardeşimin bahanelerden ağlaması peki.
<laughs>
Ya sudan ağlıyor ya.
Aldık! Aldık!
Ne oldu kızım? Ne oldu? Gel.
<laughs> Aldık! Beş tane birden! Umarım hemen gelmiştir. Yoksa beklememe gerek yok. Umarım değildir. Eee? Nerede? Ya bekleme altındalar.
Tamam mı?
Ha bak.
Tamam mı?
Evet, evet, evet. Şu, dur benim yüzüm nerede? Allah tamam. Bedava oyun. Allah Allah. Bedava oyun ve oynayamıyoruz. Korktum bir anda ya. Şekerim nerede diye. Arkadaşlar bu arada bir tane arkadaşımla ilgili konuşacağım. O videoda ilgili konuşmamı istiyor. Nedense ben de bilmiyorum doğrusu. Kendisi istiyor gerçekten. Ee, ismi Buket. Onunla ilgili konuşacağım. İşte, işte öyle. Ee, ondan sonra Toprak da diyor. Onunla da konuşurum. Öyle. Arkadaşlar dilimi yutayım mı? <laughs> Şaka yaptım. <laughs> on bir saat elli sekiz dakika. Aynen canım. Aynen ben de buna inandım. <laughs> Tamam. Okay.
Bu uygulama, dünyadaki herhangi bir şehri uydu aracılığıyla görüntülemenizi sağlar.
Okay. Evet.
Sokakları ve hatta kendi evinizi bile görebilirsiniz.
Arkadaşlar şaka yapıyorlar kesin.
Uygulama ücretsizdir, hemen indirin.
İndirdim. Şu anda indirdim. <laughs> Şaka yaptım ya. Ne alaka? Şimdi ben buna ne yapacağım? Hı? Ne yapacağım? Aa, ben bunu yapacağım arkadaşlar.
Try Find My Phone by Clap, Whistle. Just clap your hands and let the app work its magic. Download now.
Bir dakika. Ben hem reklamları atlayacağım. Yaptığım niye çıkmıyor? Sizin için açıyorum. Arkadaşlar. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Şimdi ben birazcık zümrüt kazanacağım sizinle birlikte. Oo, oo, yanımda.
Ama biraz sessiz olabilir misin aşkım? Sen. Tamam mı?
Arkadaşlar. İnanamıyorum, inanamıyorum. İnanabiliyor musunuz benim bir, bir ne ismi ne? War. Ya ne kadar minik. Gel bakalım. Hmm. Sen, bunları bu arada oturabiliyor musunuz? Bence oturabiliyorsunuz. Gel benim bebeğim. Gel seninle uyumayacağım, bir tane oyun oynayacağım. Gel sen. Sen burada yat. Sen de. Ben de yatacağım. Uy ya, uykundan uyandırdım, özür dilerim. Gel seninle birlikte meyve toplayalım. Hazır mısın? Ya arkadaşlar ne güzel bir şey. Düşünsenize sizin de böyle bir tane ayıcınız var. Babanıza söyleyin, izin verirse belki alabilir. yirmi lira birisi. seksen beş liraya da beş tane geliyor. Umarım zümrüt çıkar arkadaşlar bu arada. <laughs> Çıkmazsa ben vallahi. Ne? Arkadaşlar. Ecem birlikte gezmeye çıkıyoruz. Birazcık yorulabilirsin, özür dilerim bu arada. Yor, yordum. <laughs> Ya arkadaşlar düşünsün. Hemen babanıza söyleyin, izin verirse alın. Ya birden biri de alabilirsiniz yani. Bence alın. Çok uygun fiyata. Bir de düşünsenize onları birisine veriyormuş. Hiç vermiyorum. War on. İsmi de değişik.
Şurada vardı bir tane. Denizin içinde de var mıdır acaba? Ha, oo, orada da var bir tane. Yalnız kalmış. Dur bir dakika geliyorum. Bak sana arkadaş bulduk. Ben bunun ismini ne koysam arkadaşlar? Dudi mi koysam? Posti. Poki. Doki. Doki. Doki de olmaz ki ya. Çok kötü. Ben değiliz. Tamam. Şey yapmışız. Yaptık. Şimdi elmayı da alacağım. Oradaki elmayı da alacağım. Ayıcığım birazcık yorulacaksın da bir şey olmaz. Arkadaşlar düşün ya, çok güzel bir şey. Yani bunları kucak alabiliyor musunuz? Size soruyorum. Varsa bunu alabilen varsa yani söylesin bana. Alınıyorsa söyleyin. Büyüteceğim, birlikte bakarız belki. Birileriyle bunu değiştirmek istiyorsanız ya. Vermem. Birlik ayıcını asla. Umarım birlik ayı... Susadın mı? Tamam dur. Dur bir dakika. Arkadaşlar bu arada evciler hayvanlarına sahip çıkın. Benim kuzenlerim böyle sahip çıkmadı. Yani çok üzülüyorlar onlar da ya. Boşu boşuna mı alıyorsunuz? Bence sahip çıkın. Hemen gidiyorum. Çocuğum için. Bana para verdiler mi? Verdiler, verdiler ya. Bugün girersen. Gel. Bunları para, paraya kıyıp almıştım. Ay, şunun içişine bakın. Emojileri niye koyuyorlar? Aa, ne oldu? Bir, bir şey isterse hemen yapın ki ayıcıklar da hemen oluyormuş. Ama istediğinde. Ayıcığım. Seni hızlı bir tane tur attırayım mı? Sen gelemezsin ki ezik. Kendi ay ayıcığıma ezi yetişti. <laughs> Dur bakalım şimdi yetişecek mi?
Bakalım yetişemeyeceksin. Bir anda yanıma geldi. Tamam. Ama yani. Gelemedik iyi ki, gelemedik iyi ki. Ya yoruldu. Kesin. Arkadaşlar enerjisini toplamadı. Toplaması enerjisi artır a, aşağı indirmek için böyle yapıyorum. Ay, çok üçüncü şey olmuş. Reklam. Ya reklamlar çok sıkıcı oluyor. Keşke olmasaydı. Olmasaydı. Şimdi ya bak şunlar gelir. Bana geldi bir kere. Gelir umarım. Ayıcığım ya, ayıcığım nerede? Sen giremiyorsun bal peteği. Dur sen o zaman çıkar. Ben seni çıkartacağım, tamam mı? Piçim. Sadık dostumu çıkartacağım şimdi. İsmini değiştireceğim bu arada bunun. Olur bakalım. Hmm. Ben çıktım arkadaşım. Niye çıkamıyorum? Ya Ecrin! Ecrin ya! Ecrin, Ecrin, Ecrin! Ecrin!
Nasılsın diyeceğim arkadaşa. Arkadaşa diyorum ya. Nasılsın diyeceğim. Oyundan çıktı. Tam yazı yazdığında mı çıkmaya çalıştın? Olur hadi bakalım. Edel bakalım. Edel'miş ismi, erkek. Okey. Hı. Hı. Beş yüz. Nasılsın? Dur, konuşacağım. Manyak mısın oğlum sen ya? Manyak mısın? Şuradan çıkacağım. Gel yavrucuğum. Edel. Tamam, az önce çıktın ya. Dur, şimdi gerçekten olaylarım. Edel sana diyorum. Şaka yaptım. Dur.
Kötü kurt. Koca kötü kurt. Manyak yazacağım. Manyak. Edel. Neyse. Cimbom. Ezik. Şaka yaptım ya. Bizim kardeşimizmiş. Çok korkunç bir tane oyun sizinle birlikte oynayacağız. Milyon mu? O benim Min, Mimo. Mimo. Mimo! Yalnız bırakmayın arkadaşım. Efendim. Aa. Artık <laughs> labirente girdim yine. Arkadaşlarımı takip edeceğim. Ana. Neyse ben ne ara? Dur. Tamam. Son iki tane. Kesin birileri ölecek.
Umarım gelmiyorlardır. Ne oluyor? Burada abicimiz. Diğer taraftan çıkalım. Duvarlarda götür. Niye göremiyoruz biz şimdi eşyalarımızı? Ne? Bir şey mi gördüm? Dur dur bir şey. Yok, ben bir şey gördüm. Orada. Tamam, yaklaştım. Okey, yaklaştım. Burada. Ama ben de bulacağım. Neresi? Oo. Bir kişi öldü ve yaşadı. Bana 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 acaba bana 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 anne bana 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 no free fast no fast. Of, şimdi herkese hava şaka yaptım orada. Niye ben şimdi zümrüt alamadım? Ayıcım. Ya birlikte bize bize şey çıkıyormuştu.
Umarım çıkar. Arkadaşlar bu arada size şeyime götüreceğim. Tabletimle. Tabletimden annem çeksin benim gösterimi. Kum genç gösterimi. Umarım çeker. Anneme söyleyeceğim çeksin beni. Ay dur dur dur. İptal ediyorum. Üçüncü yaşa gelsin bu. Of, ne yaptım? Ya niye vazgeçtim ya? Çok istiyorlar. Neyse şimdi var ya. Değil mi? Biraz ben seni yıkayayım. Up ve. Oo, kaç yaşına geldin? Kaç yaşında? Benim boyuma geldi neredeyse. Ya, ne oluyor bana ya? Gel. Otur buraya. Ya niye ayıcıklarımız oturamıyor buraya? Bunları reklamla yapacağım arkadaşlar. Ve ondan sonra geleceğim.
Evet arkadaşlar bu Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Herkese öptüm buradan. Açamadık çünkü oyundan çıkıp duruyor bu. Görüşürüz.